Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Takımı tek başıma birinci yaptım. Çorbayı içirdim onlara da bana da. Hadi gelin hep beraber izleyelim.
Yobazları zor öğrenir.
Oyun bilmeyen adamlarla oyun oynuyor.
Baba.
Bak bak bak. Ağza bak hele, ağza bak hele Allah'ın.
<laughs>
Komik mi?
Benim ağzım güzel oğlum.
Komik mi? Hı?
Öpmek isteyen çok benim ağzımı.
Ne yapayım? Popo. Güleceğim
<laughs> Gülenler. <laughs> Diye ses geldi arkadan.
Siz hayırdır?
ya. İçime güldüm. Ya şu evleri boş bırakın da alak bir şeyler ya.
Zaten boş kardeşim, al.
Sinirlendirmeyin ya.
Al, dolu değil ki evler zaten. Ne yapacaksın ki boş evi sen? Terbiyesiz.
Önemli olan boş evde ne bulacağım.
Boş evde ne yapacaksın onu söyle bakayım. Aa, dişiyle dilinin arasında konuşma <laughs> diye.
Aha bir tane silah buldum.
Silah mı buldun? Bir tane mi buldun?
Aha bir tane silah. Aha DP buldum.
Adam bir tane silah bulmuş ya. Şunun sesini kısıyorum kısıyorum.
Kaç tane bulmam?
Hala yüksek, hala yüksek.
Ha.
Lan hangarıma girme, hangarıma ağzına çaktı.
Vallahi girdim ha.
VSS buldum.
Nasıl da hangarmış bura.
Lan VSS buldum ha.
Allah. VSS mi buldun? Çok güzel silah.
He.
Seni kimse takmıyordu dedim ben takayım.
Bir zahmet artık. Da ben saksırayım.
<laughs>
Gel gel sen gel. Şu, hemen koş. Aha adam geliyor, ben vurayım.
Bırak lan onu.
Göremiyorum.
Aha direkt be şu adam vur hadi. Abi araban orada.
Görsem vuracağım.
Ha ha. Ha şurada.
İşaretliyorum bak.
Ya.
Ha kaçıyor bak.
Ha, aldım.
Vur. Ha.
Kim vurdu?
Utanmaz keyiflen vurdu. Atla atla gelmesin atla.
<laughs>
Atla şu arabaya, o gelmesin atla.
Ah diyorlar bir de. La beni yalnız bırakmayın
Ya mermilerim
Atla atla.
ya.
bitti ya. Ya silahım yok silah.
Sen babası.
Havaya havaya ateş açarım vallahi. Lan.
La oraya nereye gidiyorsun? Yan tarafa gitmiyor mu? Oraya mı gidiyor?
Tabii canım, buraya gidiyoruz. Direkt bodozlama dalıyoruz.
Allah.
Bana silah bulun silah.
Şimşek çaktı sandım dışarıda. Pencereye baktım. Sana silah mı bulak?
He. Alem lan.
Ezeceğini bildiğim için zıpladım. Terbiyesiz adam. Bana düşmansınız siz. Takım değil de. Şuna var ya.
Ya.
Gidişe bak hele.
Ne girmişim ya.
Kirlenmiş boxer'ıyla geziyor. Donuyla, şortuyla.
Ne diyorsunuz siz plana ya?
Ya ben tamamım.
Tamam iyi güzel. Plan konuşmayın oğlum, şurada video çekiyorum.
Şimdi geliyor bir ya. Ya onlar da plandan haberdar olur.
Ya ne güzel plan konuşuyor. He.
Sizin gibi insanlarla onlar gelmez.
Laflara bak hele.
Utanmaz.
Diyor bak.
Ne utanacağım oğlum.
Sen varsın diye gelmez yobaz.
Oh, 4x'imi de aldım. Allah sıkın Derek Bey'in kafaya.
Adam.
Nereden sıktınız lan?
Utanmaz görüyor musun ne diyor?
Ben kör olabiliyorum bazen de. Bazen adam göremiyor.
Bazen mi?
Bak terbiyesizlik yapma.
Her zaman görürsün.
Terbiyesizlik yapmayın.
<laughs>
Yürüyüşe. Gülme öyle.
Adam ya.
<laughs>
O ne lan, öyle daramalı silah mısın lan?
He böyle. He, sana WhatsApp'tan attığım şey gibi kadın gibi taradı var.
Bak şimdi tamam.
<laughs>
<laughs>
Baba baba. Allah'ın vali.
Sen tarama Bekir.
Tanımıyorum bir daha.
Adam.
Oh. Şunda ne varmış? Aha fişek buldum ha.
Ha? Ha?
Şaka yaptım oğlum. Çok pis şakalar yaparım ben. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz.
Tamam buldun değil mi?
<laughs>
Misin? Bak poposuyla itiyor beni ya.
Popom büyük benim.
Büyük zaten.
Dağ taşı deviriyor poposuna.
Ben.
<laughs>
He.
Keşke daha da devirse.
Neyi deviriyorum başka?
Abo, neler diyor bari.
Oo.
Terbiyesizsiniz siz. Oğlum niye adam yok ya? Ya Derek Bey, Derek Bey sen geliyorsun adam gidiyor ya.
Adam var lan.
Ya bu devirde adam mı kaldı ya?
Bırak lan onu. Oo lafa bak. Bak bak gidiyor tek başına vuracakmış gibi. Var tabi kardeşim. Adam.
Vur tabi, vuramayacak mı sandın sen adam?
Cücük.
Ne konuştunuz?
Tamam tamam böyle şeyler yapmıyorum.
Yobazlar hep böyle olur direkt mi?
Kim yobaz lan? Üstüme bile alınmıyorum. Üstüme iyilik sağlık. Abi dostlar ceza rap yapar. Öyle miydi lan o?
Abo ıy.
Ceza bu söylediğini duysaydı bir daha rap yapmazdı vallahi.
<laughs> Ben dinlemem ki zaten. Belli değil mi dinlemediğim?
He belli tabii.
Bekir bırak şu adamları. Aha Bekir'i vuruyorlar. Gerçek adam Bekir'i vuruyor.
Yo.
Biz de
Vurdun mu sen onu da?
Hepsini vurdum.
Desene oğlum vurdum diye.
Ne sandın? Kendin gibi mi sandın beni?
Ya senin sesini kısıyorum hala yüksek geliyor ya.
ya alıyorlar.
Ha, şeyli videolarda böyle kısık geliyor. Şurada bir cıplak var, o kim?
Benim ben.
Bilemem artık. Oha oha oha. Oğlum sıcak çatışmaların içinde değilim ya. Niye öyle oluyorum ben hep uzakta kalıyorum, soğukta kalıyorum ya.
Allah Allah.
Neden aç?
Sen kardeşim.
Şunları alayım dur oğlum. Almadan gitmem. Bizi de öyle.
İmdat. 6x istiyor mu?
Yok sağ ol. Derek Bey'e ver, o iyi kullanır.
Yo benim var silahlar.
Silahın değil, 6x. Dürbün.
Ha.
Bu adam gerçekti bu arada.
Dürbün yani, dürbün.
İstiyor mu?
Yakınlaştırıyorsun ya.
Şşt, cıplak.
Uzağa yakın görmek için
Yok yok.
Cıplak.
kullanılan dürbün var ya, işte onu söylüyor. İsten mi diye.
Ya anladık ya vallahi Allah.
Cıplak arkana bak.
Ha tamam.
İstiyor mu cıplak?
At.
Ya elinde aldığın pompalı silahla nasıl geziyorsun sen öyle ya?
Sonra da silah buldum diyor.
Öyle geziyorum işte.
Bak böyle geziyorum diyor ya.
Niye küçümsüyorsunuz ya?
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Pompalı gibisin ha.
Buralar ne ara kalmış lan?
Pompalı gibisin, pompalı.
Taş gibi taş.
DBS diye bir silah var, onu al.
SBS mi?
İnşallah DBS ya.
Ha, sınava giriyor sandım. Şimdi SBS diyecekler, ne sınavı diyecekler.
Hepsinin içinde sen.
Esprinin haline bak harbiden ya. Kim bilir SBS'nin olduğunu.
Ya bu nasıl? Ben bile hatırlamıyorum artık. Zaten düşük alıyordum.
Ben unutmadım.
<laughs>
Beynimde yaşıyor. Aha aha. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Sınavlara sokmuyor daha çok.
Birden geliyor öyle diyorsun.
Ha nerede? Nerede?
Derek Bey senin o girdiğin binanın
Telaşlandırıyorsun.
Nerede lan?
arkasında. Derek Bey'in girdiği binanın arkasında lan, arabayla geldiler.
Doğru.
Bize koş çıplak herif.
<laughs> Aha aha orada.
Aha aha aha.
Oğlum ben vuracaktım onu ya. Bir daha yakınlaştıran ağzına sıçayım. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Bak bak bak.
Öldü o. Öldü o.
Nasıl öldü lan?
Ya bir tane ben mi görmüyorum bu adamları ya?
Oha. Vur. Vur vur vur.
Lan oğlum can bassaydım lan. Öldü öldü öldü. Gelip beni vuracaklar şimdi.
Oğlum direkt kafamdan vurdu lan.
Beni vuracaklar.
Beni Bihter'ini.
Derek Bey nasıl geliyor ölmeye?
<laughs> Bir adam geliyor.
Bir de ya bak. Doğru yere mi bak?
Doğru yere mi bakıyorum? Kim la o binen? Kaç. Derek Bey kaçıyor, aldı. Bizi terk et.
Adam var lan evde lan.
Gel Bekir, gel üst katta gel.
Diyorum lütfen bak.
Yok lan burada. Neredesin lan sen?
Ben yukarıya çıkıyorum bir.
Beraber çıksaydık.
Ben bir çatıya çıkıyorum. Ha burada. Burada burada burada. Burada burada burada.
Oğlum kapıda nasıl durdun lan Bekir öyle?
Değil mi? Cam mı var lan?
Ölecektik oğlum senin yüzünden.
Ha yok.
Derek Bey'in ayak sesi o. Patır patır geliyor. Ördek gibi aynı.
Cıbıldak.
Al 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 al. Oo.
Aha adam var adam adam.
Ha bir daha adam var.
Kaç kaç kaç.
Vurdum vurdum, siz devam edin.
Oo. Daha var.
Şuradan cam basalım da. Sonra ölmeyelim.
Lan arkamdan vuruyor.
Arkandaki adamı nasıl vuramıyorsun ya?
Oğlum bir tane daha adam var. Arkamda çünkü.
Bak hemen. Aha araç geldi.
Aha.
Daha var lan.
Araç geldi lan. Neredesin lan araç?
Öldürdüm.
Abo beni vurdular Bekir, iki kişiler. Çatıdayım. Çabuk gel, acil gel.
Geliyor. Nerede nerede?
Aşağıdan geliyorlar binaya.
Geliyor.
Hızlıca gelip beni iyileştir hızlıca. Çabuk çabuk çabuk. Derek Bey saklan Derek Bey. Lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan.
Ne saklanacağım ya.
Bekir direkt kapıya bak. Oha vurdu lan. Helal olsun be, adam vurdu. Bekir onu kaldırıyordur o lan. Bas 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 bas.
La öldürdüler lan öldürdüler lan.
Vay şerefsizler vay. Yanındalar mı şimdi?
He yok.
Bekir arkanda Bekir.
Aha lan.
Öldüm öldüm. Ya sen sesten anlamıyorum ki Bekir diyorum öldür diyor şunu ya.
Oha oğlum. 15 kişilerdi lan. Yukarı çıkıyorlar.
Aha orada var orada orada. Gördün mü?
Hepsi de yukarı çıkıyor.
Arkala hepsini arkala arkadan.
Poposuna şaplak at hepsini.
Helal be hadi bakayım.
Aa vurdum lan.
Ha şimdi ölecek ama.
Adam kalmadı oğlum. Adam kalmadı. <laughs> Siz öldünüz, adam kalmadı.
İşte biz ölünce adamların devri bitti.
Krallığım burada bak, gördünüz değil mi krallığımı?
Bak.
Neye bak bak. Atayım şunlar da rahatça oyun oynayayım. Siz de öldünüz ya, hepsi bana kaldı. Hepsi bana kaldı kardeş bunlar.
Sen de öleceksin.
Utanmaz.
Ne öleceğim la? Sizin şeyler, çantanız nerede sizin tabutlarınız?
Yerini söyleme.
Bakayım bakayım durum ne? Oo. Şurada keyifçe oturayım ya. Çay kahve içeyim böyle manzarayı izleyeyim. Siz de beni izleyin. Şuraya şöyle oturayım şöyle.
Ya bir de şunu kapatamıyor ki şuradan ya.
Oo. <laughs>
Ya vurun lan, duruyor şurada.
Kimde kar 98 vardı?
Bende yoktu. En üstteydi lan, en üstteki şeydeydi.
Dur lan şunlara bakayım, vardır bunlar da. Ha.
Bende susturucu falan vardı, aldın mı?
Alsam mı lan bunu?
Benim de tabanca vardı. Benim yere
Tabancam mı vardı?
Sen bir tane adam mı öldürdün?
7 tane bende şu an.
kim, ben mi?
Anam. Pardon.
Yok.
Kime diyorsun?
Ben de öldürdüm.
Emre Bey sana diyor.
Sonra ne diyor?
Yo.
Kaç tane öldürdün? Bir tane.
7 şu an.
Bana dedi ki aşağıda bas bas dedi, adam kaldırıyor. Bas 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 dedi. Ben bastım, ben öldüm.
Kandırdım oğlum işte seni. Oyuna getirdim. Daha yeni mi anlıyorum bunu?
Utanmaz. Gördün yobaz değil mi Derek Bey?
Yobaz işte.
Ya bırak o işleri.
Ya bırak.
Bizi öldürüyor, kendi canlı duruyor bak.
Şimdi leşlerimizden şey ganimet topluyor.
Başka ne yapayım?
Ne? Utanmaz. İnşallah kafana bomba düşer.
Adamların arabayı gördün mü?
İnşallah. Bu
Ne? Her zaman bildiğimiz araba.
Rengini diyorum ya.
sanki bana Ferrari.
Ya tamam, size bir şey denmeye gelmiyor ya. Kafanıza sıkan. Şu Derek Bey'in kafası, tamam mı?
Bak teker içine girmiş bak.
Hani lan? Şu Derek Bey'in kafası gördünüz mü?
Yani bir şey göremiyoruz.
Hiçbir şey göremedim.
Yobazı görüyor. Yobazlar görüyor hep onu.
He he.
Arabayı bir patlat.
Ne patlatacaklar la? 9 kişi kalmış zaten.
Hadi 9 kişi sizden ümitliyim.
Beni mi yiyecekler?
Hadi inşallah ölür.
Ben arabanın da benzini yok.
I need medicine.
Bak bak bak. Düşene bağlı. Bak. Düz yolu kör koydu, dağa taşa.
Hareketlere bak. He. Yobazlar hep böyle sürer.
Bak bak. Lan.
Allah sürmüyorum ha.
Ya
Alın sürmüyorum.
Zaten söylemen ki benzini bitti.
süremedin mi?
Yo, bitmeden indim.
Hadi vurun vurun.
Ne vuracaklar beni? Hayırdır?
<laughs>
Ya dağın ucunda duruyor, kimse vuramıyor ya.
Burada bekle. Burada
Derek Bey o bir kişi vurmasaydı sen vuramazdın onları.
Abi canım.
aklınıza baş geldi değil mi?
He öyle bak.
Üf be lan. Lan ne güzel gündü be.
Bak.
Sucuk yediydik.
He, oğlum kış geliyor. Vallahi bak gidek ya.
Ya gidek tam gidecek işte.
Kışın gelmesi normal.
Nasıl olmuş?
Allah sen bilirsin. Şeyden ne iş yapıyorsun der. Berberciler berberciler ne yapıyorsun der. Saç kesiyorum der ya.
Hı.
Ona benzedi aynı.
Nasıl benzedi ya? Bir o aradaki bağlantıyı ben mi kuramadım?
Ben de kuramadım. Direkt ben de kuramadım.
Ya siz ikiniz de yobazsınız.
Ah keşke senin kadar yobaz olabilsek.
Daha
Ya acıktım ya bak hele.
yobazsınız Allah. Ya ben de şu bitsin de o yemek yapacağım ya.
Bak canını çektireyim bak şimdi.
Bak.
Ya o yemek mi?
Canını çekti mi?
O nasıl bir şey?
Ne biraz?
O kadar biçimsiz içti ki canım çekmedi valla.
<laughs> Bilerek beni ayağa kaldırma bak.
Sen ne şu an mangal olacak ki böyle tavuk pişmiş olacak. Hadi otur yok yok diyecek. Bir pide var böyle.
Tavuğa nasıl koyduk ha?
Hiç canım çekmiyor lan niyeyse.
La ağzım sulandı.
Hiç canım çekmiyor benim.
Ya sen zaten mangal dedim mi hiç canını çekmiyor.
He, düştü lan uzun zaman oldu ha mangal yemeyeli de.
He tabii canım.
Uzun zaman dedi de bir ay.
Üf.
Bir ay bizim için demek.
Uzun la o. Biz her hafta yapan bir insan.
Ya hadi yere git artık ya, dağın ucunda duruyorsun.
Benim için bir ay nedir ki? Oyun alanı vuruyor kardeşim milleti, bak görüyor musun?
Şuna bak. Sana vursun o oyun alan.
He ya beleş oyun kazanacak.
Bana mı?
Bari lan çıkın alandan çıkın.
Beleş mi?
Utanmaz. <laughs>
Neresi beleş lan bunun? 7 tane adam vurmuşsun.
Beleş onlar da bizim sayemizde vurdum. Biz gövdemizi sen vurabilir.
He. Birini zaten Derek Bey'e bırakıyor dedik. Gitti pat diye vurdu.
He o sayılmaz zaten, hiç sayılmaz.
He, 6 oldu. Birini de zaten sen öldürmüştün zaten. Can azdı. O da 5 oldu.
Onu da geç. Geç geç bir tane adam vurdum.
O hepsine bahane buldular ya.
O hep
Evet.
Yuh ya. Tamam yani birkaçına bulsanız da.
O zaten oradaki evdeki adamlar ben olmasaydım, ben basmasaydım öldüremezdin. Onlar da 3 oldu.
Abi canım.
3'ü say.
Oğlum ben oraya saklandım ya.
Bekle.
Sonuçta bir taktik zeka kullandım orada.
Ya öyle git. Öyle taktik mi olur lan?
Taktiksel zekamı. Dostunu siper etmek ne zamandan beri taktik oldu rezil.
<laughs>
Utanmaz. Yobaz işte bak yobaz taklidi.
Lan ne siper edeceğim dostumu ya.
Yobaz taktiği.
Yalan konuşmayın.
Şu gölete gir, gölete göremezler.
Evet.
Şuraya çıkayım da.
Göre <laughs> göre.
La orada görürler lan cıbılak bu. Şey.
Şimdi bunu kafamda vuracaklar. Yobazı çıkacak kafasından.
Görsünler ne yapak görsünler. İnceleme yapacağım şimdi burada.
Ya orada durma bak orada.
İnceleme yapacağım, inceleme.
Bak nasıl inceliyor bak. Aynı yobaz gibi.
Oğlum 8x vardı, ben niye almadım ya?
Ya Ne anlayayım.
Bir araba bırakmış buraya.
Bize vurmuyor hale. Hangi yobaz?
Yobaz bıraktı. Üstünde yobaz yazıyor, görmüyor musun?
Terbiyesizler.
Yobaz malıdır yazıyor.
Sen bıraktın diyeceksiniz diye şey yaptım.
Yobazın balı.
Yobazın malı mı?
He, yobaz malıdır.
Benim malım kıymetli olur.
Bak işte yobaz olduğunu anladı.
Ne örüyorsun? Tavaf mı diyorsun orayı ya?
Ya al ya al, iniyorum al ya.
Dönüp dönüp duruyor ya.
Al ya. Adam bakıyorum ya. O değil de adam yok ya.
Ben ne?
Abi yobazsın ya, gelemiyorlar.
Sizi de kastettim ha adam yok derken.
Suya git suya. Adam suyunu
Biz adam değilik ki zaten.
Madam mısınız?
bayan.
<laughs> Bayan diye.
<laughs> Bayağı.
Ben bir bayanım.
Üf. Şey düşün şeyi. Mangalı düşün. Pişiyor böyle. Biraz yağsı yanmış böyle. Yiyorsun.
Hadi öyle ya.
Hiç düşünüyorum hiçbir şey olmuyor lan niyeyse.
Sen gruba gör, WhatsApp grubuna atayım da resimleri gör bir tane.
Yok.
At. Hiçbir şey düşünemiyorum.
Nereye gidecek ama orayı da bir belirleyek ya.
Yobaz. Her yere giderek, her yere.
Öyle her yer olmaz.
Her yere mi?
Bir yer belirleyek de.
Aynen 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 Derek Bey iyi konuştun ha.
Planımız ona göre.
Ciddi ciddi
Tabii canım.
Ne dedi?
ciddi ciddi iyi konuştun.
Yer belirleyek.
Tamam, her yere giderek işte, yer belirleyek yani, her yere gidebilir.
Şuraya saklanayım. Bura beni iyi saklar. Ha, onu mu demek istedin?
Maşallah çok güzel saklandı.
Bak bu beni saklar oğlum.
Nevşehir'e gidebilir.
Tamam ne Nevşehir mi?
Her yere gider ki.
<laughs> Haklı oğlum, adama bir kısıtlama yapmadın ki.
<laughs> Ya onu dedi.
Her yere giderik dedi.
Tamam Nevşehir'e gidelim tamam.
Allah'ın durduğu yere bak hele. Ya ben
Niye? Büyük çam işte.
Tam bir yobaz saklanışı.
böyle saçma bir kamuflaj görmedim ha.
<laughs>
<laughs> Ne güzel oğlum.
Yolda durup yapsa daha fazla durur.
Her yerim saklanıyordu. Ateş ettiler, susun.
Aa, aa, aa.
Aa, vur lan vur.
Bak vuramayacak yobaz.
Ya Allah'ın vuruşa bak.
Bak vuramadı yobaz. <laughs>
Ya bak ben onun durmasını bekliyordum. Şu Derek Bey vur dur vur lan vur dedi.
Ya
Kıramadım onu.
ben dedim onu.
Ben ne diyeyim vurmam diyeyim. Bak karşıdaki de salak ha.
Dedim ki onu kıracağıma dedim silahı patlatırım dedim.
O da vuramaz.
Vur hadi. Kafasında.
Bak adam vurmuyor
Bak.
Oha.
lan.
La oğlum bu çok kıpır diyor ya.
Allah.
Ayar yapmadım ya ondan ya.
Ya hep bahane ya.
Ya karşıdaki de vuramadı ya.
Ya tabi oğlum ya. Ne bahane olacak.
O da salak.
Bu kaç x lan?
Bahane şeye benzer.
6x dur lan.
Göbeğe benzer. O da herkeste var.
Ya sen sus ya. Sen sus ya. Sen ne anlıyorsun?
Ya hadi sabaha kadar yerde mi yatacaksın ya?
Dur dur ayar yaptım.
He ya. Kafaya ya. Yalanla tükürüyor. Mahine vuramayacak bak. Bak. Ağlıyor baz.
Allah'ın vuruşa bak hele.
La susun ayar yaptım ayar.
Tam bir yobaz vuruşu.
Ya On...
Da şimdi
Yobaz ayarı mı yaptın?
He.
Ha aferin, yer değiştirmiş adam güzel.
<laughs>
Kaç olma bak suyun içine gir arkadan dolan.
Helal olsun. Yobazların aklına böyle fikirler gelir miydi?
Geçtim adam salak.
Bak.
Nasıl lan, o değmedi mi?
Kabak gibi duruyor orada.
Değmesi lazım oğlum onun kafaya.
Kabağa vuramıyorsun ya.
Değdi değdi bak, kaçtığına göre değdi.
Bak bak.
Aa sağdaydı, gördün mü?
Sağdan
Öndeymiş la, orada baktığın yerde.
Vurdular vurdular onu.
Aa başka biri vurdu bak.
Vursun oğlum, bize ne, Allah Allah.
Sen nasıl bir yobaz oldun ya?
ya saftirik ya.
Benim 7 tane kilim var, yeter.
Karşıda oynayan da saf.
Onun da 15 tane. Aa,
Hadi. Hadi hadi vurun vurun.
aha önünde.
Lan lan niye saklanamıyorsun?
Gördün mü?
Bak işi gücü saklanmak ha.
Oğlum adamı gördüm de.
Niye saklanamıyorum diyor. Bak orada gördün mü, ağacın orada bak.
Önce gidiyor.
Gördüm gördüm, dur dur.
Bak sağa bakıyor.
Ha, ha.
Yobaz gibi geliyor.
O seni vurur, ben sana. O
Hayırdır, ne vuruyor? Hayırdır lan?
ya, ya
Aha. Vay yobaz vay. Bana vurdun yobaza.
<laughs> Ya bırak git ya.
salakmış bunlar ya.
Şansa vuruyorsun yobaz.
Ya Allah billah adam orada duruyor vuramıyor bak hele.
Beni kıskanıyorsunuz ha.
Karşıdaki adamlar
He.
Çok çok belli ediyorsunuz bunu da.
Kıskanıyor mu? Abo.
sen
Çok belli etmeyin.
Terekteyi kıskanırım, seni kıskanmam.
kıskan
Çok belli etmeyin.
dağ taşı devren götünü kıskanır.
Terbiyesiz. Ne kadar terbiyesizsin ya.
Yok.
Şuradan şey alayım da.
Kim ya ben mi ne alaka?
Ha bak, sen yapan onu dediler evdekiler.
Ya gibi.
Ya.
Ne dediler?
Anca seninki devirir dediler evdekiler, değil mi?
Bir alakası yok.
Ben duydum.
Şurada kaleye benziyor. Kaleye
Kale mi?
Aa, yobaz ölüyor valla.
Hayır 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 hayır.
Aha ölüyor vallahi ölüyor vallahi ölüyor.
Nerede lan o? Nerede lan o?
Adam pusmuş yere sıktı sana.
Sağdan geliyor.
Yalancı.
Sağına bak sağına. Sen bak yeme.
İnanmıyorum oğlum size ben. Dur yer değiştireceğim. Bu taktiği siz bilmezsiniz. Oğlum bu herif nerede lan? Lan herif.
Çimlere pustu o ya. La bir fareye bak, sağa sola çok burada öyle bak bakayım. Allah'ım sen bilirsin. Bak hala burada.
Şöyle bakayım, şöyle bakayım. Çık lan dışarıya.
O zaten oraya doğru gelecek. Sen bekle.
Aynen biliyorum zaten de.
Sen yobazsın ben.
Ben gideyim de enerji içeyim, enerji. Enerjileneyim azıcık.
Hah, tam enerji içerken vur.
Terbiyesizlik yapma bak.
Şakırt diyor kafanda.
Oğlum o adam niye gelmiyor?
Aha lan, aha lan, aha lan adam orada
Aha orada.
Aa!
lan.
Lan ne ölüyorsunuz?
Bütün
Durun.
Ya yobaz görmüyor.
arkasında kor ya.
Bomba atış, bomba atış.
Bastığı bombaya bak hele Allah için. Nereye atayım bak.
Aa, aa, öldü, öldü.
<laughs>
Vay şerefsizler.
Ha, kaleye bak dediydim ben. Aha lan geliyor geliyor.
Arkadaşını kurtarmaya geliyor lan o. Arkadan da o basacak.
Ateş diyor, gördün mü?
Aha bomba geldi.
Ya arkalı önlü. Öldün artık ya.
Vay şeref.
Çık da erkek gibi vuruş.
Baba hepsi orada. Sen teksin ha. Sana şimdi Fatma Gül diyecekler.
Aha lan, aha lan vur lan Allah. Oğlum biri gidiyor biri geliyor ya.
Sıçtığın andır.
Geber lan.
Bence Ghost'tan daha karlıydı. Oha, bu da iyice gittikçe gidiyor.
Cam nasıl gidiyor öyle ya?
Hadi lan.
Koş lan, koş lan.
Hadi lan. Öldüm lan, öldüm lan.
Aa öldü vallahi. Aa, iyi kurtuldun.
Aa!
<laughs> Kazandım, kazandım.
Yendi lan.
<laughs> Ezikler sizi.
Vay yobaz vay. Adam en son bomba yattı.
<laughs> Ya kral böyle kazanır kardeşim.
Utanmaz. Yobaz.
Böyle oyun kazanılır.
Ya bırak. Bizi siper edip
Kral mı?
100 yılın kazanmasını yaptım be.
kendin kazandın.
Şuna bak.
100 yılın oyun kazanmasını yaptım ya.
Hadi oradan.
Ya yürü git ya. Ya yürü git ya.
Ya bırakın bu işleri.
Ya bırak.